Geçen Kasım ayında bir yolcu gemisinde dünyaya gelen ve Karşıyaka'da koruma altına alınan sevimli kediler de şimdi sıcak yuva arıyor. Karşıyaka Belediyesi ve özel bir veteriner kliniği aracılığıyla üç yavru sahiplendirilirken diğer üç yavruyla anneleri de yeni ailelerini bekliyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yolcu gemilerinden Soma üç yüz bir geçtiğimiz Kasım ayında ilginç bir doğuma ev sahipliği yaptı. Gece temizlik çalışması sırasında gemiye giren hamile kedi bir koltuğun üzerinde yavrularını dünyaya getirdi. Annenin yavrularını rahatça emzirebilmesi için sabah ilk sefere çıkılırken de kedilerin bulunduğu alan şeritle çevrildi, uyarı işareti konuldu. Daha sonra Karşıyaka Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekiplerine teslim edilen sevimli kediler sağlık kontrolünden geçirildi, bakım ve aşıları yapıldı. Belediye ve veteriner kliniği işbirliğiyle koruma altına alınan kedilerden üçü hayvanseverler tarafından sahiplenildi. İkisi erkek, biri de dişi olan diğer yavrularla kısırlaştırılan anne kediye yavrularının kapısını açmak isteyen vatandaşların üç yüz altmış altı altmış altı otuz beş numaralı telefondan bilgi alabileceği belirtildi.